Merhabalar, mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Herkese hayırlı Ramazanlar. Bugün fırında çok güzel özel sosuyla bir tavuk tarifi vereceğim. Onun için önce burada arkadaşlar şöyle bir kepçe yoğurdumu hemen alıyorum. Ev yapımı yoğurdum. Yani bir çay bardağı diyebilirim. Bir çay bardağı kadar yoğurt. Belki böyle iki parmak eksik olabilir. Şimdi şurada gördüğünüz gibi bir çay kaşığı pul biberimi atıyorum. Köfte baharatımı koyuyorum. Köfte baharatı bu tarife çok güzel yakışıyor. Şurada gördüğünüz gibi kekiğimi atıyorum. Kekiği 2 kaşık atıyorum. Ne oldu kızım? Bu arada kedim de miyavlayıp duruyor. Burada kimyonum var. Bir kaşık atıyorum. Ve bunun püf noktası arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle burada tarçın. Bir tatlı kaşığı kadar da tarçınımı koyuyorum. Şurada gördüğünüz gibi 2 diş sarımsağım var. Hemen onu da atıyorum. Bir yemek kaşığı, 2 yemek kaşığı koydum güzelce. Soya sosumu da. Şimdi karıştırmaya başlıyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar 3 yemek kaşığı da sıvı yağ kullanıyorum, bitkisel yağ. İyicene karıştırıyorum. Yarım fincan su arkadaşlar, burada doğradığım dereotuyla maydanozum var. Bunu da koyuyorum, atıyorum içine. Bu da çok güzel lezzet veriyor. 2-3 dal nane yaprağım vardı. Maydanozum, dereotum hepsini de doğradıktan sonra iyicene karıştırıyorum şöyle. Tuzu az kullanıyorum, isteğe bağlı çünkü soya sosu tuzlu olduğu için azı mümkün olduğu kadar tuzu az kullandım. Evet, şöyle parça parça doğradığım tavuk göğüslerimi sosumun içine alıyorum. Çok güzel lezzet veren bir sos arkadaşlar. Tavsiye ediyorum. Evet, ağzını kapatıp arkadaşlar dolapta bir yarım saat dinlendiriyorum. Evet arkadaşlar, yarım saat geçtikten sonra ben tavuğumu şimdi tepsime yerleştireceğim.
Bayağı da sosunu aldı. Gerçekten bu sos çok güzel oluyor. Hem lezzetli oluyor hem de daha çok güzel kızarmasını da sağlıyor soya sosu. Kendi sosu içinde de pişince daha güzel oluyor. Nane ile dereotu da çok güzel bir aroma vermiş. Evet, şimdi 200 derece fırınımı açtım, ısındı. Fırına götürüyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi sebzesiz olmaz. Tavuğumuzun yanına antipastlarımızı yapıyoruz. Şöyle sıralıyorum. 2 yemek kaşığı kasemizi alıyoruz arkadaşlar. Yarım çorba kaşığı tuzumuzu atıyoruz. Bir çay kaşığı pul biber. Kekiğimizi atıyoruz. Sebzede kekiği çok seviyorum bolca. Şöyle döküyoruz. Karıştırdıktan sonra şöyle sebzelerimizin üzerine sürüyoruz.
Evet, bunu da arkadaşlar şimdi fırına vereceğim. Tavuklarımız fırından çıktı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet, çıtır çıtır özel sosuyla oldu. Sebzelerimiz de aynı şekilde oldu. Arkadaşlar servisimizi yaptık. Gördüğünüz gibi sebze karışımlarıyla beraber özel sosuyla tavuğumuz fırında pişti. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Sağlıkla kalın, hoşça kalın. Başka videolarda buluşmak üzere.